Selamlar. Bugün on dokuz Ocak. Ocak ayını yarılamışken ben de küçük bir ay ortası raporu vermek istedim. Bu ay kurgu dışı bir kitap okudum. Bir romanı sesli olarak dinledim. Bir de muhteşem bir polisiye gerilim dizisi keşfettim. Hadi hemen başlayalım. Birincisi Tülay Kök'ün Terapi Odası kitabı. Bu bir kurgu dışı kitap, psikoloji temelli. Ben açıkçası bu kitapta daha çok danışan hikayeler okuyacağımı düşünmüştüm. Ama Tülay Hanım danışanların yaşadığı sorunlardan yola çıkarak özelden genele giden bir anlatım kurmuş. Tülay Kök'ü ben gerçekten çok seviyorum. YouTube kanalını ve videolarını ilgiyle takip ediyorum ve çoğundan faydalanıyorum. Ama bu kitapta maalesef umduğumu bulamadım. Çok fazla nesnel yorum vardı. Bence Tülay Hanım'ın Psikolojik İlk Yardım kitabı bundan çok daha iyiydi. Bu kitapta bazı düşünceler bana biraz fazla geleneksel geldi. Özellikle de kadın erkek ilişkileri ve kadının toplumdaki rolü hakkında söylediği bazı şeyler yanlış anlaşılmaya açıktı. Tülay Hanım böyle düşünüyor olamaz dediğim yerler oldu. Kendisinin videolarını uzun zamandır takip ettiğim için bundan çok daha esnek ve kapsayıcı bir bakış açısı olduğunu da biliyorum aslında. Eleştirimin havada kalmaması için birkaç alıntı okumak istiyorum. Sayfa yüz kırk yedi. Bildiğim kadarıyla ilişki başlayacaksa önce erkek kadına açılır. Neden diye sormuşum mesela. Böyle bir kural mı var? Sayfa yüz altmış iki. Çocukların bakımı öncelikle kimin işi olmalıdır sorusuna cevabım çocuk yetiştirmenin kadının esas işi olduğudur. Çok sıkıntılı bir cümle bence. Her yere çekilebilecek bir cümle. Sayfa yüz altmış üç yüz altmış dört. Antalya Vali Yardımcısı açıklıyor. Kadından şiddet gören erkek oranı yüzde otuz. Nasıl yani? Adam bize geliyor, karım beni dövüyor diye yardım istiyor. Karısı tarafından üzerinde sigara söndürülen, eve alınmayan erkekler var. Psikolojik şiddet görenlerin sayısı binlerle ifade ediliyor. Türkiye'de kahvehaneler erkek sığınma evidir. Yani bu kitap bakayım iki bin yirmi üçte altıncı baskısını yapmış. Bendeki de altıncı baskı zaten. Kadın cinayetleri diye bir gerçek var ülkemizde. Bunu yadsıyamaz kimse herhalde. Öldürülen kadın sayısı, yani erkeklerden şiddet gören kadın sayısı, kadınlardan şiddet gören erkeklerden kat be kat fazla. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bu çok talihsiz bir cümle olmuş bence. Keşke kaynak gösterilseydi. Yani artık bu kitaptan bu bölümün çıkarılması gerekiyor. Çünkü artık güncelliğini yitirmiş durumda. Sayfa iki yüz kırk üçe bakalım. Sadece ders ve okul başarısı odaklı yetişen bir çocuk tüm okullar bittiğinde zevk aldığı hobileri yoksa boşluğa düşecektir. Belli bir yaştan sonra sosyalleşmek için tenis oynayacak, kışın kayak, yazın sörf yapacak, tango, cha-cha, rumba. Ama artık çok geç. Belli bir saatten sonra hepsi eğreti duracak, hiçbirine gönülden bağlanamayacak. Buna da katılmıyorum. Çocukken imkanı olmadıysa sonradan hobi edinemez mi insan? Yani bana saçma geldi, üzgünüm. Sayfa iki yüz doksan altı.
Kariyer peşinde koşarken hayatı ıskalayan, yaşı ilerleyen, hırslı, işini ve mesleğini her şeyin üstünde tutan, erkeğe bir bardak kahve vermeyi kişilik kusuru sayan kadının mutlu bir yuva kurma şansı azalmıştır. Çünkü bu kadının ayarlarıyla oynanmıştır. Konuları aşırı genelleyip basite indirgemiş bence. Yani bu kitap bence Tülay Hanım'ı yansıtmıyor. Gerçekten gözden geçirilmiş yeni bir baskı yapılması gerekiyor. Ayrıca yazım hataları ve baskı hataları da var kitapta. Tekrar okunup gözden geçirilirse, tekrar basılırsa bence çok iyi olur. Belki ben daha bilimsel temelli bir kitap bekliyordum. Karşıma daha sohbet havasında bir metin çıkınca böyle hissettim. Şunu da ekleyeyim tabii, geçen yıl psikoloji alanında daha ileri seviyede okumalar yaptığım için belki bu kitap bana hafif geldi. Eğer başlangıç seviyesinde bir psikoloji kitabı arıyorsanız hoşunuza gidebilir. İkinci sırada John Wayne'den Daha Küçük Bir Gökyüzü var. Bunu Storytel'de sesli kitap olarak dinledim ve çok sevdim. Ben böyle sakin, çok fazla karakterin bulunmadığı ama insanı yormadan çok şey anlatan kitapları seviyorum. Hikaye İngiltere'de geçiyor. Romanın merkezinde her şeyi geride bırakarak Paddington tren istasyonunda yaşamaya başlayan bir adam var, Arthur Geary. Geceleri istasyonun otelinde kalıyor, gündüzleri vaktinin tamamını istasyonda amaçsızca dolaşarak geçiriyor. Aslında Geary'nin bir ailesi var. Karısı Elizabeth, çocukları Angela ve David. Hayatına dokunan kişiler arasında komşusu Philip Robinson var. Merak edip onu istasyonda ziyaret ediyor. Ve Doktor Maurice Blakeney, o da Philip Robinson'ın baskısıyla Geary'i kontrol etmeye giden bir psikiyatrist. Yani gerçekten delirip delirmediğini anlamaya çalışıyorlar. Geary aynı zamanda bir akademisyen ve geçmişinde gizli bir devlet projesinde çalışmış biri. Bu bilgi romanın altındaki gerilimi çok güzel kuruyor. Çünkü insanlar onun normal olup olmadığından şüphe ediyorlar. Yani acaba adam hayatının sıradanlığı yüzünden bunalıma girerek delirdi mi? Yoksa bildiklerinin ağırlığını taşıyamayıp işini, ailesini, her şeyini geride mi bıraktı? Yazar bu kısmı ucunu açıkta bırakıyor. İstasyonun da kendine göre bir dünyası ve akışı var. Burada evsizler, göçmenler, toplumun dışına itilmiş insanlar yaşıyor. Eskiden toplumun saygın bir bireyi olan akademisyen ve aile babası Geary ilk defa herkesin yüz çevirdiği bu insanlarla karşılaşıyor. Derken bir de medya devreye giriyor. Televizyoncu Adrian Swarthmore ve kameramanlar adamı bir türlü rahat bırakmıyorlar. Sürekli peşindeler. Adrian zaten sırtlan gibi bir adam. Hem Geary'nin karısına asılıyor, genç kızı Angela ile ilgili hayaller kuruyor. Hem de Geary'nin istasyonda yaşamasını haber yaparak televizyonculuk kariyerindeki çıkışı yakalamaya çalışıyor. Kısacası iğrenç bir adam. Geary'nin gerçekten delirip delirmediyse muamma. Belki gerçekten delirmemiştir ama herkes peşine düşmeye başlayınca insan ister istemez paranoyaklaşır ya. Bu insanlar peşine düştükçe adam iyice dengesizleşiyor.
Bu kitap bana en çok şunu düşündürdü. Toplum hangi davranışları normal kabul ediyor, kimleri anormal ilan ediyor? Çeviri ve seslendirme çok başarılıydı. O yüzden dinlemesi benim için çok keyifliydi.
Üçüncü sırada Christian Bobin'den Yerlerde Bir Aziz var. Bunu şu an için yarım bıraktım. Aslında daha doğrusu bitiremedim. Çünkü bu metni belirli bir türe oturtmakta zorlandım. Biraz deneme gibi, öykü desen değil, roman değil, içinde felsefe de var, din de var. Daha çok yazarın fikirlerini içeren köşe yazılarının derlemesi gibi geldi. Dinlerken aklımdan geçenler bunlardı. Değerli bir metin olduğunu hissediyorum ama sanırım ben bunu sesli kitap olarak dinlemeye çalışınca gerektiği gibi özümseyemedim. Belki de bu kitabı fiziksel olarak edinip elime alıp okuyarak devam etmem gerekiyor. Bu kanalda genelde izlediklerimi paylaşmıyorum ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Birkaç gün önce Netflix'te yayınlanan mini dizi Ne Yaptığını Biliyorum'u izledim. Eğer polisiye gerilim seviyorsanız bence bunu kaçırmayın. Alice Feeney'nin romanından uyarlanmış. Çeviri yapmak bana galiba metinlerin kurgusal matematiğini çözme konusunda ciddi bir pratik kazandırdı. Artık çoğu kitabın ya da senaryonun kurgusunu önceden tahmin edebiliyorum. Ama bu sefer yazar beni resmen ters köşeye yatırdı. Bir de Storytel'de Alice Feeney'nin Taş Kağıt Makas romanının İngilizcesini buldum. Rock Paper Scissors adında. Onu da dinlemeye başladım. O da müthiş bir kurgu, çok heyecanlı. Ünlü yazarların romanlarını senaryolaştıran bir yazarla karısı evliliklerini kurtarmaya çalışıyorlar. Ve eskiden kilise olan bir butik otelde gizemli bir hafta sonu geçiriyorlar. Metinde bolca geçmişe dönüşler var. Feeney'i keşfettiğim için çok mutluyum. Taş Kağıt Makası sesli kitap olarak dinlerken Ia Genberg'in detaylarına başladım. Zaten kısa bir kitap. Herhalde bu akşam bitiririm. Çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim ama bitirmeden fazla yorum yapmak doğru olmaz. Bu aralar siz neler okuyorsunuz? Yeni yıla hangi kitaplarla girdiniz? Neler izlediniz? Yorumlara yazarsanız birbirimize fikir vermiş oluruz. Evet, bugünlük de bu kadar. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.